Merhaba sevdiğim. Yine ben. Yine sana hitaben şiir yazdım. Ne istiyor bu benden diyebilirsin. Bu şiirimi dinlerken kızma bana. Son şiirim artık bu benden sana. Hatırlar mısın? Konuşurken sana hep gözlerimin içi gülerek Ceylanım derdim, sevdiğim derdim. Ama artık öyle değil. Artık hiçbir şey bildiğin gibi değil. Ben, ben değildim. Sen, sen değilsin. Biz, biz değiliz artık. Ceylanımı doğasına, bir avcıya, sevdamı ise musalla taşına bırakıyorum. Artık kıskanmıyor güneş yıldızları, biliyor musun? O günlerin aydınlığı yok üzerimde. Hep kar fırtına yüreğimde. Ve artık yeni doğmuş bir bebeğin masumiyeti var içimde. Hiçbir şeyi tanımaz, hiçbir şeyden korkmaz haldeyim. Ve evrenin en savunmasız varlığı gibi korku da var içimde. Denizin ortasında yelkensiz kalan bir gemi gibiyim. Hiçbir yere gidemiyorum. Rüzgar dört bir yandan esiyor. Yaşam ile ölüm arasındayım ey yar. Gidiple gitmemek arasındayım. Seninle sensizliğin arasındayım. Ağlıyorum aklıma geldikçe yaşananlar. Ama sanma gözyaşım akıyor gözlerimden. Yüreğim kanadıktan sonra soğuyup tortulaşan kan gibi gözyaşlarımla tortulaştı sevdiğim. Ve artık uyumuyorum rüyalarıma girme diye. Unut sen de beni, benim gibi, kendimi unuttuğum gibi. Mutlu ol Ceylanım, senin istediğin gibi her şey. İstesem de sevmiyorum artık seni. Mutlu ol. Suda boğulan balık gibiyim. Nerede yaşayacağını bilmeyen ve şaşıran. Ne olduğunu anlayana kadar boğulan bir balık gibiyim. Gerçeği anlayana kadar ben de o balık gibi sendeki yalanda boğuldum. İçinde öldürdün beni. Sen acımadan. Şimdi sen de sus ve uzaklaş. Git gidebildiğin kadar uzağa. Ne gözlerimiz ne de ellerimiz değsin birbirine. Ben gidemiyorum artık. Vedalaşmak bile zor artık. Cesaretim yok gitmeye. Sen git yavaş yavaş. Uzaklaş ve yavaş yavaş kaybolursun gözlerimden. Böylesi en iyisi. Acıtmaz fazla canım. Ben artık sana oruçluyum sevgilim. Ve ben seninle orucumu ezanla değil, sela ile açacağım. Hoşça kal Ceylanım.